Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere hamsi tava hazırladım. Öyle lezzetli oluyor ki e, mutlaka bir de benim tarifimle deneyin. Tüm detaylarını verdim. Öncelikle bir kilo hamsi kullanıyorum. Hamsinin üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ekleyerek iyice karıştırıyorum. Pazarlarda iki çeşit hamsi oluyor. Ben Karadeniz hamsisi kullandım. Karadeniz hamsi daha çok lezzetli oluyor. Çıtır çıtır. Mutlaka Karadeniz kullanmanızı öneriyorum. Tuzladığım balıkları bir kenara alıyorum ve mısır unuyla e, balıkları unluyorum. Beyaz unu kullanmadan sadece mısır unu kullanıyorum. Bir de en önemli detay, e, mısır unuyla unladığınız zaman fazla ununu mutlaka silkeleyin arkadaşlar. E, aksi takdirde e, çok fazla un, aşırı fazla un yaparsanız e, tavada un yanacaktır ve un kokusu gelecektir. Bunlara lütfen dikkat edelim. Bizim evde sevilen üç balık çeşidi var. E, levrek, çupra ve hamsiyi çok severiz. Arada çocukları tavuk balığı ve e, somon da alıyorum. Onlar da çok faydalı. E, ama genelde en çok e, bu üç balığı tüketiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bütün balıkları e, çok hafif olacak şekilde unladım. Ve daha sonra tavayı dizeceğim. Sizler hangi balıkları seviyorsunuz değerli takipçi canlarım? Bütün balıkları bu şekilde unluyorum ve artık e, tavayla buluşturma zamanım gelmiştir. Ben bir kilo hamsi kullandım. Siz evdeki kişi sayısına göre arttırabilir, azaltabilirsiniz. Bütün balıkları bu şekilde hazır ettim ve tavayla buluşturuyorum. Tavaya iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum ve fırça yardımıyla tavanın her yerini yağlıyorum. Balık tavam yok benim. E, balık tavası kullanmıyorum. Bu şekilde bu tavayla e, işimi görüyorum. Balıkları tek sıra halinde diziyorum. Eğer balık tavası kullanırsanız iki sıra dizmeniz gerekiyor. Ortasından bir sıra daha indirmeniz gerekiyor. O şekilde daha da hızlı ilerlersiniz. Ama bu şekilde de porsiyonluk e, gayet iyi oluyor. Tek sıra dizmenizi öneriyorum. E, bir de e, çok e, sık sık dizmenizi öneriyorum arkadaşlar. Çünkü ters çevirirken e, dağılmaması için bu çok önemli ayrıntıdır. Videomu buraya kadar gelen değerli takipçilerim için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer ki sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysa kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitlelere ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinizi desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle hızlandırdım. Ee, her aşamasını ve dizi şeklimi görmeniz için bitiresiye kadar gösterdim. İyice sık olması için şöyle tekrar kontrol ediyorum. Birer tane daha koyuyorum seyrek olan yerlere. Ortasında dört beş tane kadar hamsi yerleştiriyorum. Bu şekilde. İnanın çok lezzetli bir tarif. E, hamsi zaten başlı başına çok lezzetli bir balık. Mutlaka bir de benim tarifimle ve benim yöntemimle denemenizi öneriyorum. Üzerine de birkaç damla sıvı yağı ekliyorum ve ocağa alıyorum. Ocağınız yüksek ayarda olmasın. Şöyle orta ayarda balıkları iyice kızartalım. Gördüğünüz gibi balıklarımın altı kızardı ve diğer tarafını da çevirerek o yüzünü de kızartacağım. Çok pratik bir yöntem. Hemencik kızaran bir balık. Gördüğünüz gibi beş dakikada kızardı. Tekrar diğer yüzünü kızartmak için yine bir miktar sıvı yağ alıyorum. Ben çok aşırı yağ kullanmadığım için ters çevirirken hiçbir şekilde yağ sızmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok aşırı yağlı sevmiyoruz biz balıkta. Şöyle tavayı alıyorum ve diğer yüzünü de iyice kızarttıktan sonra servise alıyorum. Toplamda üç tava hamsi balık çıktı bir kilodan. Tek sıra yaptık. Gayet de bereketli. dört kişilik bir aileyi rahatlıkla yetip artıyor bile. Evet, hamsi tavam hazır ve artık sunuma geçebiliriz. Servis aldım. Şöyle salata ve limon eşliğinde balıklarımı servise alıyorum. Eğer yapıp denerseniz yorum kısmına görüş ve düşüncelerinizi yazarsanız çok sevinirim. Her birinizin yorumlarını tek tek okuyorum arkadaşlar. Geride dönmeye çalışıyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Evet, bu şekilde servis ediyorum. Bol salata ve limon eşliğinde. Bir de sizler için tadına bakacağım. Zaten e, göründüğü üzere çok lezzetli. Fazla yağ kullanmadık. Çıtır çıtır enfes bir balık tarifi verdim bugün sizlere. Bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.